Herkese merhaba, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte her yörede farklı yapılan hingel tarifi vereceğim ama bu benim tarzımda olacak. Gerçekten çok lezzetli, kesinlikle tavsiye ediyorum ve hemen tarife geçiyorum. Öncelikle hamurunu hazırlamakla başlıyoruz. Bunun için hamur yoğurma kabıma unumun tamamını ekliyorum ve ortasını havuz şeklinde açıp bir yumurta, tuzunu da ekledikten sonra bir su bardağı sıcak suyla kontrollü bir şekilde çok sert bir hamur yoğuruyoruz arkadaşlar. Burası çok önemli. Evet, hamurumu toparladıktan sonra kıvamını daha iyi hissedebilmem için elimle yoğurmaya devam ediyorum. Dediğim gibi çok sert bir hamur olması gerekiyor. Bu aşamada unu çok oldu diye düşünmeyin. Yoğurdukça kendine gelecektir hamur. Evet, gördüğünüz gibi hamurumu toparladım. Bu aşamadan sonra masamın üzerine alıyorum ve bu üzerindeki pütürlüğün gitmesi için üzerini bu şekilde kapatıyorum. Ve sadece ortalığı toplayana kadar bir süre dinlendiriyorum. Bakın hamur gayet güzel kendini saldı. Bu aşamadan sonra tekrardan elimle bu şekilde yoğurmaya devam ediyorum. Kıvamını şimdi siz de göreceksiniz. Gayet pürüzsüz bir hamur oluyor. Evet, gördüğünüz gibi hamurumu yoğurdum. Kıvamının bu şekilde sert olması gerekiyor. Şimdi üzerini tekrar kapatıyorum ve az suda haşlamış olduğum patateslerimi soyup ezmeye geçiyorum. Bu arada bir hatırlatma yapmak istiyorum arkadaşlar. Eğer videomu beğenirseniz beğenmeyi ve bir sonraki videolarımdan haberdar olmak için bildirimleri açıp kanalıma ücretsiz abone olursanız çok mutlu olurum. Yorumlarınızı da çok merak ediyorum. Beni yorumsuz bırakmayın inşallah. Bir de beni diğer sosyal medya hesaplarımdan da takip etmek isterseniz eğer aşağıya linkini bırakacağım. Oradan ulaşabilirsiniz ya da Rahma Baylan olarak da ararsanız kolaylıkla ulaşırsınız. Bütün patatesleri ezdim. Tatlandırma aşamasına geçiyoruz. Burası çok önemli. 1 tatlı kaşığı tuz, 2 tatlı kaşığı pul biberi, 1,5 tatlı kaşığı nane ekledikten sonra hepsini karıştırıyorum homojen bir şekilde. Evet, iç harcımızı hazırladık. Şimdi mantımızın hamurunu açmaya geçiyoruz. İlk etapta masamın üzerine bolca unluyorum ve daha sonra hamurumu da aynı şekilde unladıktan sonra oklava yardımıyla açmaya devam ediyorum. Oldukça ince bir yufka olması gerekiyor. Burası çok önemli.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi oklava boyunda yufka açtım. İnceliğinin bu şekilde olması gerekiyor. Evet, daha sonra ben de böyle küçük bir bardak vardı. Onunla, bu arada görüyorsunuz kızım yine araya girmiş. Ben farkında değilim. Böyle bir bardağın ağzıyla bu şekilde yuvarlaklar kesiyorum. Sadece bir beze olduğuna bakmayın. Gerçekten çok bereketli bir tarif. Bunu 3 defada pişirebilirsiniz. Evet, yuvarlakları kestikten sonra geri kalan hamurunu bu şekilde kaldırıyorum. Bunu daha sonra kenara alıyorum ve üzerini kapatıp hamuru tekrar kullanmak için iyice kendini bırakmasını sağlıyorum. Evet, diğer taraftan da iç harcımı böyle bir krema torbasına koydum ve ucunu biraz kestikten sonra her dairenin ortasını bu şekilde sıkıyorum. Bu şekilde hem çok hızlı hem de çok rahat oluyor. Özellikle kapattığımız zaman kesinlikle elimize bulaşık falan olmuyor. Çok rahatlıkla kapatabiliyoruz. Evet arkadaşlar, bütün patatesleri hamurlarımın üzerine koyduktan sonra şimdi kapatma işlemine geçiyorum. Gördüğünüz gibi poğaça şeklinde kapatıyoruz. Çok basit. Özellikle iç harcını fazla koyuyoruz. Böyle dolu dolu olması gerekiyor. Burası çok önemli. İç fazla oldu diye düşünmeyin. Bu şekilde diğer parmağınızla içeriye doğru iterek de kapatabilirsiniz. Görüyorsunuz gayet güzel yapışıyor. Bu aşamada bir püf noktasından daha bahsetmek istiyorum. Mantıları yaparken zil çaldı, birisi geldi. Bu aşamada hamurlar bekledi ve biraz üzeri kurudu. Kuruyunca yapışması zor oluyor. Bu sefer de hamuru ters çeviriyorum ve patatesi diğer tarafına alıp kolaylıkla kapatabiliyorum. Bir de bu işlemi tek yaptığınız zaman böyle ilk önce yuvarlaklar oluşturduktan sonra tek seferde hem iç harcını koyup hem de aynı anda kapatabilirsiniz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi mantılarımı yaptım. Şimdi un serpmiş olduğum tepsiye alıyorum. Haşlamak için kaynayan suyumu atıyorum. Bu arada tenceremi yarısına kadar su doldurdum. Bir yemek kaşığı tuz ilave ettikten sonra ilk etapta böyle azar azar ekliyorum ki dibinde oluşsun. Daha sonra birden ekleyebilirsiniz. Öbür türlü birden eklerseniz taşar ve eliniz yanar. Daha sonra karıştırıyoruz ki birbirine yapışmasın.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi mantılarım pişti. İçine çok koyduğumuz halde bile görüyorsunuz biraz çekmiş. O yüzden dolu dolu koymanızda fayda var diyorum. Evet, mantılarımı süzdüm. İlk sıcağı çıkana kadar yoğurt sosunu hazırlıyorum. Evet, büyük bir kaseye yoğurdumu alıyorum. Daha sonra bir diş sarımsak ve tuzunu ilave ettikten sonra el mikseriyle karıştırarak özlü bir yoğurt hazırlıyoruz. Yoğurdumu mantılarımın üzerine bu şekilde gezdiriyorum. Diğer taraftan da eritmiş olduğum tereyağımı, pul biberi ve naneyi yakıp üzerine döküyorum. Burayı özellikle kısmadım ki o cos sesini duyun istedim.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi mantımı yaptım. Üzerine sosunu da döktüm. Şimdi hemen tadım aşamasına geçiyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Şu an gerçekten çok heyecanlıyım. Çünkü bayağıdır yapmıyordum. Çok özledim. Bunu biz kesinlikle çatalla yemiyoruz. Kaşıkla yiyoruz. O yüzden ben de kaşıkla yemek istiyorum. Çünkü hem sosunu hem de yoğurdunu böyle bolca yemek istiyorum. Yani bunun lezzeti burada. Eskiden böyle komşularla bir araya gelip emece usulü yapardık ve kesinlikle çok çabuk olurdu. Evet, sonunda yemeğe kesinlikle böyle doyamazdık. O kadar lezzetli olurdu ki bir büyük fırın tepsisi kadar yapıyorduk. Ve bunu yer sofrasının etrafında toplanıp komşularla beraber yiyorduk. Emin olun kesinlikle artmıyordu. Böyle yedikçe yedirten bir lezzet. Çok güzel.